Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane PUBG Mobile videolarına bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Oo, en sevdiğim güzel vuruşla başlıyoruz arkadaşlar. Uçtu, vuramadı. Bitirişi mükemmel yaptı. Adam şuna bak, döndü aşağı, küstü oyuna küstü. Bu light mı? Yo, normal PUBG Mobile yazıyor yukarıda. Ama light gibi de duruyor. Böyle bir şey varsa kullanılır bu arada. Harbi diyorum size. <laughs> İşte onu yapmayacaktım be güzel kardeşim. Hak etti. Aha, Victor Reis. Vallahi vurdu. Hiç affetmedi arkadaşlar. Hallet işini. Git öldür. En mantıklı olanı yaptı. Vur topuğu kaç abi. Aha. Çok mantıklı video bu arada. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Harbi çok uyumuş arkadaşlar. Victor'un hiç beklemediği bir hareket. Harbiden bisikletle aldı bu arada. Aldı gidiyor. Haydi bakayım, yine güzel bir vuruş arkadaşlar galiba. Adam orada, evet. Aha, gördü.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Vurdu ha.
You really think you're different, man?
Ya da şop mu lan bu?
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Dur bakayım.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Şimdi anlarız arkadaşlar şop mu değil mi?
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Orada hiç kimse yok ki ya.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Yok arkadaşlar, kesin gerçek bu.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in a million.
187 kill aldı ya tavayla adam. Mükemmel değil mi? Başta bir inandırdı ama.
Watch out!
Orada biri var dedi.
I got supplies.
Aha, Victor Reis'in olmazsa olması DP. Hemen gidip kapacak hemen. Bayağı da uzaktaymış ya.
Help! I got supplies.
Aga be. <laughs> Arkadaki sesler güzelmiş yalnız. Olsun. DP için ölmeye değer.
يعني تفضل.
Olaya bak.
يعني تفضل.
Aha, haydi bakayım. En sevdiğim vuruşlardan arkadaşlar. Kalkmasaydı bu mod iyiydi ya. Çok efsane vuruşlar çıkıyordu. Baksana şuna. Bak tam orada. Çok iyi.
Tamam girdi oralara. Yalan arkadaşlar. İnanmayın. Yok. Direkt kurgu bu. Direkt. Söylüyorum size. Hiç boşuna oyuna girip aramayın bile. 26.000 UC ediyor şu anda sarı mumyayı açmak. Ne yapıyor Victor Reis orada bilgisayarla? Kafasına roket atmış. Demek ki olay buymuş. Aha 1v4. Yo 2v4 galiba. İki tanesini baydı bu arada. Aha üçüncü geldi. Onu da al. Onu arkadaşı aldı. Son bir tane kaldı.
Awesome.
Onu da hallettiler. Mükemmel oynayış. Arabanın bu hali gerçek mi? Yine çim modu arkadaşlar. Araba bug'a girmiş herhalde. Da bu arada harbiden yolda bir şey var gibi. Bu nasıl bir saçmalık ya? Çok saçmaydı ha. Bak kız ağlıyor. Reis hemen elinde olan ne varsa onu verdi. Bisikleti verdi. Hiç affetmedi. Ama şimdi kızın yaptığına bakın. Adamın kalbini kırdı. Herif oysa ki ona tüm masumiyetiyle bisikletini vermişti. Bak öpücüğü ona attı, ona gidecek değil mi? Aa o da ona bisiklet verdi. Adam postayı koyuyormuş arkadaşlar. Olayı gördünüz mü? Sen de bisiklete binersin anca dedi. Böyle para avcılığı yaparsan. Güzel baydı. Ne olacak onu çok merak ediyorum şu anda. O Victor onun takım arkadaşı değil mi? Ben mi yanlış gördüm? Yo onun takım arkadaşıymış. Değilmiş bak. Doğru görmüşüm abi. Biliyorum. <laughs> Güzel pusu bu arada. Mantıklı pusu. Ama yüksek ihtimal kurgu. Sırf şu arkadaki sesler için izlenir. Hangisi önce alacak? Victor Reis mi? Reis kaçmayı tercih etti.
وش جابك قول لي وش جابك، من مدة سكرت بابك، راح الوقت فاتك، يجيك يوم وتجي.
<laughs> 31 yıl ban. <laughs> Çok iyi video olmuş. Abi bir tane daha. Oo direkt üçünü birden aldı ha. Hiç affetmedi arkadaşlar. Bir tane kaldı. Aha bindi arabaya kaçıyor. Kaçamadı. Dördünü birden baydı bu arada.
وش جابك قول لي وش جابك، من مدة سكرت راح الوقت فاتك ما عاد غيابك يعني.
Niye ölmediler direkt? Çok güzelmiş ya, çok sevdim ben bu videoyu. Kendi ne kadar aldı? Artı 10. Niye patlatıyor arabanın tekerlerini? Araba nereye gitti lan? Ondan önce alacak mı cidden onu? Messi alamayacak mı? Harbiden aldı bu arada. Süpürge modunu da açtı, tamamdır. Çok güzel video olmuş. Çok beğendim abi. Yok artık, animasyona bak. Öyle de yaptı. Haydi bakayım, güzel bir vuruş arkadaşlar. Geliyor. Karşıda gördü rakibi. Aha. GTA San Andreas modu. Adam arkadaki seslere kadar yapmış. Bu arada harbiden çok inandırıcı olmuş. Helal olsun. Harbi diyorum, çok inandırıcı olmuş. Günün sorusu da şey olsun arkadaşlar. AKM'yi mi daha çok seviyorsunuz? M416'yı mı? Aşağıya yorum olarak yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım, haberiniz olsun. Bir de abone değilseniz abonelik yapıştırırsanız, videoyu bir beğeni yapıştırırsanız çok güzel olur. Adam harbiden çok güzel yapmış bu arada. Gördü. Helal. Vurdu, direkt arkasını döndü. Onu da indirdi. Bir ara bu videolar çok ünlüydü. Sürekli böyle atlıyorlardı, vuruyorlardı. Hatırlayanlar vardır illaki. Bak tavayla alacak değil mi şimdi? Sürümü de attı bu arada. Aha, yine üzücü bir video arkadaşlar. Yine bizi yüreğimizden yaralayacak bir müzik de geldi. Victor Reis dedi ki sen üzülme ya. Ben hallederim dedi. Cebimde ne varsa sana veririm dedi. Kız da teşekkür ederim dedi. Bakalım Victor Reis'te ne varmış. Victor Reis'te Toros var arkadaşlar. En azından araba. Gel bin dedi arabama. Seni istediğin yere götüreyim. Bak burada diyor. Hanımefendi ne diyecek? Gülme bak sakın ha. Aha. Zengin geldi yine. Aga be. Reis yine yalnız kaldı arkadaşlar. Kaptırdı yine. Baba da varmış yalnız araba ha. Şimdi böyle peşinden koşarsın işte. Güzel videoydu. Harbi güzel videoydu. Aha, içeri girdi. <laughs> Bu sefer de artıları çıktı. Ben çok sevdim bu videoları ya. Eksi 72.
Helal. Nasıl alacak onları? Aha topla çekecek bak, onları da topla çekecek. 4 kişi birden çıktı. Baskın başlıyor, haydi bakayım. Ha bak bu bug'ı biliyorum arkadaşlar. Bak iyi izleyin. Topla ite ite. Üst kata attı, gördünüz mü? Bunu kullanırsınız. Mükemmel ötesi bir şey. Bu da hatta videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlara hediyemiz olsun. Buraya kadar izleyenler kendilerini belli etsinler arkadaşlar aşağıda. Harbiden helal olsun. Buraya kadar izleyenler sarı mumya yazsın. Onların hepsine cevap vereceğim bu arada. Aha pompalıyı aldı. Ama kulübeyi kapattı. Ya hiç yakışıyor mu Victor'a şu hareketler? Arabayı patlatmayı unuttu arkadaşlar. Aha bir tane daha. Yine topla çekecek değil mi? TikTok'un bitki örtüsü ortaya çıktı arkadaşlar. Belli oldu. TikTok'un bitki örtüsü ortaya çıktı. Bu videolar. Ama benim çok hoşuma gitti bu arada. Harbi diyorum. Sabaha kadar olsa sabaha kadar izlerim. Yapayım mı bir gün böyle bir saatlik TikTok izleme videosu?
يجيك يوم وتشهد.
Aha. Bakalım bu sefer ne olacak? Bu arada ne kadar güzel görünüyor ya bunun oyunu böyle. Oyunu harbi çok güzel görünüyor ha. Işıklandırması falan. Nereden geliyor diye bunlar şu an sorguluyor.
يجيك يوم وتشهد وش جابك قول لي وش جابك.
<laughs> Victor'un nereden çıkacağını bilemezsin abi. Haydi bakayım. Aha orada. Niye vuramıyor onu? Orada ateşi belli oluyordu. Allah Allah. Bak yine o en baştaki kurgucu herif. Bu sefer gözünden kaçmadı. Bakayım bu sefer kaç kill alacak. Uçuşu gerçekleştirdi. Ortalıkta hiç kimse yok, görüyor musunuz? Bu sefer de 191 kill aldı. Yine efsane ötesi bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoya bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 4'te yeni video geliyor. Yarın saat 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.